Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. 10 numara çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyorum. Evet bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. 10 numara çekilişine özel makinemizde ekranlarda da gördüğünüz gibi 80 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş eğitimi huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş eğitim huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş eğitimimizi sizlere takdim etmek isterim. Siz al şans yetkilisi Sayın Korhan Özgüder hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Ali Yüksel hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri imza etkili katip Sayın Ergün Kurt hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım. Teşekkür ediyorum. 10 numara çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Makinemiz sizler için 80 adet toptan 22 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve siz bu 22 şanslı numara içerisinden 10 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. 10 numara çekiliş heyecanında ayrıca 9, 8, 7, 6 bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu hatırlatmak isterim. Çekilişimize başlamadan önce sizlere bazı hatırlatmalarda da bulunmak istiyorum. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak millipiangoonline.com adresinden ve Milli Piyango TV YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Ayrıca Milli Piyango Şans Oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyun uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikram miktarını sizlerle paylaşmaya. 10 numara çekiliş heyecanında bu akşamki büyük ikram miktarımız 796.926 TL. Bakalım bu akşam kim ya da kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım 20.02'yi gösteriyor Bizler Milli Fiango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve 10 numara çekilişimize başlıyoruz Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor Türkiye'ye bol şans diliyorum Evet makinemiz 80 adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Şu bakalım ilk şanslı numara ne olacak? 15 48. Otuz bir. Elli dört. 47. On altı. Dokuz. On üç. İki. Bir. 30. Kırk dört. Yirmi dokuz.

78. Yetmiş Yetmiş üç. 76 58 ve son şansı numarayı bekliyoruz. Bakalım 10 numara çekiliş heyecanında son şanslı numara ne olacak? Ve son şanslı numara 50 oldu sevgili izleyicilerimiz. Evet, makinemiz sizler için 10 numara çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları küçükten büyüğe tekrar edelim. 1 2 3 9 13 15 16 17 28 29 30 31 43 44 47 48 50 54 58 73 76 ve 78 çekiliş heyetimiz ekranlarda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bizler her pazartesi ve cuma saat 20'de 10 numara çekiliş heyecanıyla yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Bu akşam saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Kapanıştan önce sizlere son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizlerle bizimle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz siz alsansın www.kbs.com adresinden seyirci ol kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdi koşa kalın efendim. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları Milli Piyango Online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya Milli Piyango Online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.